Da onu bu çerçevenin içinde bir yere oturtalım. Aslında takva kişinin bu bütüncül varoluşunu koruma bilincidir. Yani takva kavramı korumak demek.
Bütüncül varoluşu koruma.
Evet, yani gerçek anlamda o e, Kur'an'da o bahsedilen insan kıvamını, biz insanı en güzel kıvamda yarattık. O kıvamı fark edip onu koruma bilincidir. Şimdi o kıvamın farkında değilsek onu koruma bilincine sahip olamayız. Dolayısıyla aslında takva sahibi olmak için neyi koruyacağımızın bilincinde olmamız gerekir. Gerçek anlamda neye sahip olduğumuzu bilmemiz gerekir. Gerçek anlamda kim olduğumuzu bilmemiz gerekir. Mesela çok ilginçtir. Bediüzzaman'ın bir ifadesi vardır. Der ki, ey insan, eğer sen gerçekten kendini seviyorsan kalbine kin ve nefretin girmesine izin verme. Bakın, kendini gerçekten seviyorsan. Yani bak, günah olduğu için değil, haram olduğu için değil. Eğer sen gerçekten kendi fıtratının farkındaysan kin ve nefretin o fıtrata nasıl zehirli bir etkide bulunacağını anlarsın ve kalbini o tür negatifliklerden korursun.
Hocam burada yine mesele o zaman kendini bilmekle hani o ilim nok.
Evet.
Aslında lütfen, lütfen hocam buyurun.
Dolayısıyla çok kısa bir şeye geleyim. Fıtrat kavramı da aslında bu üçlü yapının hiyerarşik düzeni demektir. Yani ruh, nefs, bedenin hiyerarşik dengesi ve bütünlüğü. Yani en üst merkez ruh, ruhun ışığında bir psikolojik mekanizma ve o psikolojik mekanizma tarafından da yönetilen bir beden. Böyle bir hiyerarşi bir insanda işliyorsa o insan fıtratında demektir. Zaten hastalık da düzenin bozulması demek. Yani disorder. Düzenin olmayışı. Düzen kalmayınca o zaman kişi hasta olmuş oluyor. Muhittin Arabi'nin bir kitabı var. Et-Tedbiratül İlahiye fi Memleketil İnsaniye. İnsan memleketinde ilahi düzen. İnsanı anlatıyor. Bütünü insanı anlatıyor. Dolayısıyla o yukarıdan, tabii tabii, o yukarıdan aşağıya doğru o Allah'ın koyduğu fıtri düzeni anlatmaya çalışıyor.
Fıtratı açacağız ama biraz daha. Muhafaza etmek.
Modern insan işte o düzeni unutmuş ve bir düzensizliğin tuzağına düşmüş.
Hı hı. Hocam o takva kısmında söylediğiniz ifade çok güzel. Ben bir sonraki sorumla tam böyle örtüştü. Hani o takvanın adını koyarsak, koruyacağımız şeyi bilirsek nasıl koruyacağımız. Aslında ben burada nasıl koruyacağımız noktasında bir metodoloji isteyecektim ama sizin kitapta şöyle bir şeyle karşılaştım, çok hoşuma gitti.
Eyvallah.
İnsanın güzel oluşunun ve ahsen duruşunun bir tek sırrı varmış. Buna da adetullah ve sünnetullah denilmiş. Tam meseleye böyle oturdu. Nedir bunlar?
Evet.
Zannediyorum bunun işte o takvayı da muhafaza eden bir tarafı var. Çünkü güzel olmak bizim takva sahibi olmamız gerektiriyorsa